Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Direkt YouTube kanalına girdim. YouTube kanalındaki video bölümüne girdim. Hiçbir şekilde montaj olmayacak, şu olmayacak, bu olmayacak. Acil bir şekilde çünkü bir video çektim, onu yayınlayacağım birazdan. Bu önemli uyarımı dikkate almanızı istiyorum güzel kardeşlerim. Başıma geldiği için <laughs> söyleyeceğim yani. Sıvı gübremizi elli litre suya bir litre karıştırıyorsunuz ya güzel kardeşlerim. İlaç pompasına katmadan önce biz e, içinde en küçük parçaları ister istemez bırakıyoruz. Niye bırakıyoruz? E, sıvımızı uzun süreli kullanmaları için bu formüldür, haberiniz olsun. E, tamamen su kıvamına getirmiyoruz. E, insanlarda şöyle bir algı oluştu. Koyu sıvı, e, sulu sıvı. Öyle bir olay oluştu. Biz de onun için elimizden geldiği kadar e, insanları bir şekilde ikna edemiyoruz bazı şeylerde. Onun için biz de içindeki en son ince parçaları bırakıyoruz. Normalde damlamadan ne rahatlıkla geçer. Ondan bir e, aklınıza bir şey gelmesin ama ilaç pompalarından e, daha yeni başıma geldi, ilaç pompasına sıvı sıkarkana tabanda, yani elime aldığımda şöyle ofaladığımda yani parçayı görülmeyecek şekilde küçük ama içine bu e, ilaç pompasının içine birikmiş. Onu söyleyeyim kesinlikle. Benim size nacizane bir fikrim var. Onu söyleyeyim size. Normalde ilaç pompasının içine katacak olan kardeşlerim elli litreye katıyorsunuz ya bir litre sıvı. E, otuz litreye kadar şey var biliyorsunuz. E, otuz litre bir litrede katabilirsiniz. elli litreye de katabilirsiniz. yüz litreye de katabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Onun faydasına göre kendinize ayarlamasını yapacaksınız. Kesinlikle e, ilaç pompasına katmadan sulandırın. Güzel bir şekilde onu süzün güzel kardeşlerim. İlaç pompasındaki filtreleri biliyorsunuz. Pisliğe e, geçirmeyen bir filtre var ilaç pompasının içinde. O incelikte filtreye kullanın güzel kardeşlerim. Daha kalın filtre kullanırsanız tıkama yapar. Bilginize sunarım. Rezil olmayın, kepaze <laughs> olmayın. Sağlıcakla kalın, güzel kalın. Birazdan bunu çektikten sonra bir saat sonra bir video daha yükleyeceğim. Onu da izlersiniz. Allah'a emanet olun.